Teşekkür ederiz.
Tablo hediyemiz var.
Bir de baş başa alalım Sayın Valimize, Sayın Bakanım.
Sayın Bakan Yardımcılarım, Sayın Valim, Sayın Genel Müdürlerim, Sayın Milletvekillerim, bir
Öncelikle 4 gün önceki sel felaketinde hayatını kaybeden değerli vatandaşımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Ve o sel felaketinde ciddi zarar gören esnaflarımıza, çiftçilerimize ve diğer vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diliyorum. Biz devlet olarak, hükümet olarak her daim yanınızda olduk. Bundan sonra da yanınızda olacağız. Bu minvalde kıymetli başkanımız Adlıhan Dere Bey'in sorduğu sorularla ilgili olarak da konuşmamın başında birkaç tane güzel haberleri sizlerle paylaşayım. Ondan sonra diğer konulara gireriz. Bu sel felaketinde zarar görenlerin kredi borçlarının ertelenmesi hakkında az önce TESKOMB Başkanı Sayın Abdülkadir Akgül Bey ile Adlıhan Bey'in isteği üzerine konuşmasını yaparken anında bir telefon görüşmesi yaptım. Biz Halk Bankası'na çok kısa bir süre içinde bu borçların ertelenmesiyle ilgili yazıyı yazacağız dedi. Ondan sonra Halk Bankası tarafından konu Hazine ve Maliye Bakanlığı nezdinde takip edilecek dedi. Biz de inşallah bunun takipçisi olacağız. İkincisi TESKOMB olarak, TESKOMB biliyorsunuz Ticaret Bakanlığımızla ilgili bir kuruluş. Sağ olsun her daim esnaf ve sanatkarımızın Hızır Reis gibi imdadına yetişir. Bu vesileyle bugünden itibaren Antalyalı esnaf ve sanatkarlarımıza 100 milyon lira daha ilave finansman desteği sağlamış bulunuyoruz. Çok yakın bir geçmişte 50 milyon lira, Gönderilmişti. Pazartesi sabah da 100 milyon lira inşallah hesapta olacak. Burada ilgili arkadaşlarımız onun dağıtımını ihtiyaca binaen yaparlar. Piyasa maliyetlerinin yarısından daha az, %25 küsür bir maliyetle 5 yıl vadeli 6'şer ay taksitli bu finansman imkanı hayırlı uğurlu olsun inşallah.